Anam, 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 anam. Anam, anam. Lan, lan burada bir sürü avrat ayakkabısı var lan. Oo. <laughs> Bu ne lan? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ah. Neyse hadi bakalım hadi. Şimdi gidelim. Ah düşüyorduk da. Tekirdağ'dayız efendim he. Tekirdağ'da he. Şimdi kalktık camış gibi içmişiz de akşamdan. Allah dur. Işık da yanmıyor. Dur. Işığı yakalım. Şimdi iniyoruz aşağı kardeşim. He. Askıları arabaya götüreceğim. Avradın isteği biter mi? Bitmez tabi. Daha kahvaltı etmemişim. Çayımı içememişim, cubaramı içememişim. Avrat beni işe koşuyor. Bir de düşersek şimdi hastaneye gideriz, o da ayrı mesele. Eh. Eh. Lan ne merdivenmiş kardeşim, inin de bitmiyor ya. Kaçıncı kattasınız kardeşim siz ya? Kaçıncı katta yattık kardeşim biz? Ha gayret kardeşim durun. He. He. Tekirdağ'da gördüğünüz gibi camış gibi içtiğim bir gecenin sonrasında şu an iniyorum, arabaya gideceğim. Avradın istediği birkaç eşyayı getireceğiz tabii yani. Anam, bak geldik ha. Bak ne diyor? Kiralık daire. Telefon da şudur budur. Burası güzelse biraz daha takılalım lan burada. He. Dışarı çıkıyoruz şimdi, aman durun. Arabaya kadar gidiyoruz dedik. Arabaya kadar götürürüm sizi de öyle bırakırım bu olayı. <laughs> Ee, bak aha. Ee, bizim küçük arabada göründü bak he, önde. Gömdük onu. Ağacın arkasına gömdüm onu, var ya şu an gölgede sıfır güneş maşallah. <laughs> Aha bak geldik arabaya. <coughs> Eee, içersen böyle akşamdan camış gibi tabii sokaklarda bile böyle sürter duruma gelirsin. Bakın şimdi Tekirdağ'daki muhteşem şehirleşme örneklerini size gösteriyorum. Bakın efendim şu binaya. Gördünüz mü binayı? Ee, yandakini gördünüz bak bak. He. Yalnız bizim kaldığımız o muhteşem teras çatı katı da naha orada bak. Bak naha gelin yaklaşalım bak. Naha işte biz oradaydık. Bak bu da muhteşem şehirleşmenin Evet, bu da Tekirdağ'daki muhteşem şehirleşmenin son örneği kardeşim. Antika bu koruma altında, biliyorsunuz mu? Bunu yıkmaya düzeltmeye bile belediye izin vermiyor. <laughs> Ee, işte böyle ne dedim? Kapının önündeki ayakkabılardan, avrat terliklerinden itibaren dedim ki sizi arabaya kadar götüreceğim. Götürdüm. Şimdi arabanın oradayız kardeşim. E, hadi Tekirdağ'dan herkesi gıgıladım.